Hoş geldiniz. Devlet Bahçeli'nin andımızın perde arkası ile alakalı olarak kurmay ekibine yaptığı açıklamayı aktarmadan önce yine sıcak gündemden satır başları aktarmak istiyorum. Açıklama Sağlık Bakanlığı'ndan geldi. Pandemi bağlamında bir hafta içinde 22 olan yüksek riskli il sayısı 33'e yükselmiş. Araştırdım, bu iller AKP'nin kongre yaptığı, yani insanların adeta sırt sırta olduğu, lebalep şekilde bir araya geldiği merkezler. Bunun yorumu bu kongreler eşittir virüsün yayılmasına katkı sunması demek değil midir? Kamuoyu uyarılarına rağmen 3 değil, 5 değil, 8 değil, hep aynı şey. Ama Tayyip Erdoğan zerre oralı değil ve bu kongreleri maalesef sürdürüyor. Ey Tayyip Erdoğan, bu kongreler milletimizin sağlığından daha mı önemlidir? Senin önceliğin siyasi çıkarın, faydan mıdır, milletin sağlığı mıdır? Soruyorum, senin bu yaptığını Cumhuriyet Halk Partisi ve Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yapsa kıyameti koparmaz ve ortalığı ayağa kaldırmaz mıydın? Değerli seyircilerim, hatırlayın, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı öğle vakti arkadaşları ile bir lokantada bir araya geldi diye manşetler atılmış ve dahası cezalar kesilmişti. Öyleyken AKP'nin ard arda ve sırt sırta yaptığı bu kongrelere karşı neden suskun kalınıyor anlamak mümkün değil. Tam bu noktada aynı başlıkta olumsuz bir haberi de paylaşacağım. Avrupa Birliği aşı pasaportu uygulaması artık gün saymaktadır. Gelen haberler ise maalesef kötüdür. Türkiye'nin aldığı Çin aşısına pasaport vermiyorlar. Peki bunun anlamı ne midir? Türklere dolaşım, seyahat yasak demektir. İlaveten Türkiye Avrupa'dan turisti unutsun demektir. Sonuç turizmde kaosun derinleşmesi ve kesinleşmesi olacaktır. Beklenen 35-40 milyar dolar bu şekilde güme gidecek ve yüz binlerce insan İşsiz kalacaktır. Olması gereken ise korona belasını def etmek için ülke olarak seferberlik ilanıdır. Ama görüyorsunuz iktidar partisinin önceliği bu değil, kendi kongreleridir. Sevgili seyircilerim, bir diğer sıcak haber Ekrem İmamoğlu'na verilen cezadır. Valiye hakaret etti denilerek 7.000 küsür lira ceza söz konusudur. Bizi izleyenlerin malumudur. Şahsımıza yapılan o rezil hakarete beraat diyenler Ekrem Başkan'a maalesef ceza kestiler. Duruşma öncesi Ekrem İmamoğlu'nun avukatı beni aradı ve benimle ilgili mahkeme kararını istedi ve ben de kendisine gönderdim. Evet, üst mahkeme olan istinafın şahsıma hakaretle alakalı net hükmüne rağmen Ekrem İmamoğlu'nu yargılayan mahkeme yine de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na ceza verdi. Bu tablo Türkiye'de isme göre, ambleme göre adalet var iddialarına geçerlilik kazandırmıyor mu siz söyleyin. Görüyorsunuz sadece idari yargıda değil, bütün yargıda açık bir siyasi vesayet söz konusudur. Dün de aktardık. Danıştay aldığı son kararla İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlarının elini kolunu bağladığı yetmemiş gibi bir de ceza mahkemeleri devreye sokuldu. Milyonlarca oy alıp yüz binlerce farkla seçilen bir başkan beraber çalışacağı kadroyu göreve getiremeyecekse söyleyin, yapılan seçim kandırmacadan ibaret değil midir? Kendine yargıç diyenler böyle bir şeyi nasıl açıklayacaklar ve içine sindirecekler bilmiyorum. Gelelim manşet konumuza. Duydunuz mu? Türk'üm demek hayvani ihtiyaçmış. Hayır, bunu söyleyen Yunan ya da PKK'lılar değil. Ali Babacan'ın Deva Partisi'nden bir isimdir ki Ali Babacan da andığımıza karşı olduğunu ifade etmiştir. Sadece Babacan değil, Ahmet Davutoğlu dahil bilumum İslamcılar aynı noktadadır. Onlar için mensubu olduğumuz milletin adını anmak adeta kafir olmak gibidir. Bakın andımızda hedef alınan Türklük ve Atatürk yerine eğer Müslümanlık ve Abdülhamid olsaydı yemin ediyorum AKP ile diğer İslamcılar buna asla itiraz etmezlerdi. Cevap arıyorum. Mensup olduğu milletin adını söyleyemeyenden vatansever olabilir mi? Bunu bizi takip edenlere bırakıyorum.
Bakın, göçmen ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri'nde millet olalım diye andımız benzeri bir yemini sürekli olarak yaparken Türkiye ümmet devleti olmanın peşindedir. Evet, 72 milletten oluşan Amerikalılar sağ elini kalbine götürerek Amerikan ulusu adına antlar içerken bizim İslamcılarımız adeta neseplerini inkar ediyorlar. Bu arada Ali Babacan ile Ahmet Davutoğlu'na göz kırpanlar da görsünler kimlerin neyin peşinde olduklarını, kimlerin ne olduklarını. Sürekli olarak söyledik, bunların hepsi aynıdır, siyasal İslam'la zehirlenmişlerdir. Parti kurmaları ise kişisel intikam ve emperyal görevlendirmedendir. Kimileri ki bunların içinde şaşkın solcular da vardır, diyorlar ki HDP müttefikimiz, onları üzmeyelim. Andımızı söylemesek de olur. Ulan andımızdan vazgeçmek, adımızdan vazgeçmektir ki Anadolu'da buna ne dendiği ortadadır. HDP yarın verin Güneydoğu'yu dese ki amacı kesin odur. Aman onları üzmeyelim, verelim Güneydoğu'yu mu diyeceksiniz? Peki böyle bir bakışın adı teslimiyet ve Atatürk ile bağımsızlığımıza ihanet değil midir? Ben siyasal İslamcılarla bölücülerin bu ortaklığına hiç şaşırmam. Zira onlar dünden bugüne hep emperyalizmin figürleriydiler. Şeyh Said ile Seyit Rıza dün nasıl beraber idilerse andımızda görüyorsunuz bugün AKP ile bölücüler aynı noktaya geldiler. Değerli seyircilerim, Devlet Bahçeli ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin andımızdaki pozisyonuna gelince aktaracaklarım MHP Genel Merkez kaynaklıdır ve şahsıma aynen şunlar ifade edilmiştir. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli ülkemiz adına endişelidir, zira çirkin ve karanlık şeyler olmaktadır. Danıştay'ın andımızı sürpriz şekilde kaldırması perde gerisinde dönen dolapları resmetmektedir. Gerekçesi bile hazır olmayan bir kararın aciliyet varmışçasına hemen duyurulması belli ki bir projedir. 2018'den beri gündemde olmayan ve okullarda okunmayan andımızda Durduk yerde böyle bir karar neden verilmiştir? Birileriyle gizli bir anlaşma ve uzlaşma mı vardır, sözler mi verilmiştir? Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'ne boyun mu eğiliyor? Yeni bir Kürt açılımı mı söz konusudur? Değerli seyircilerim, Devlet Bahçeli'nin kurmay ismi şunu da ilave etti. Andımız olayı Cumhur İttifakı'na kurulan bir tuzak ve hatta sabotajdır. Amaçları MHP ile AKP'nin arasını açmak ve MHP'yi AK Parti'den koparmaktır. Kurulan oyun aynen budur. AK Parti MHP birlikteliğini MHP bozsun istiyor. MHP kurultayı öncesinde böyle bir fitne ateşinin yakılması başka türlü izah edilemez. İktidar kendini kurtarmak ve Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri ile arasındaki buzları eritmek için istenilen her şeye boyun eğmiş gibi bir görüntü vardır. Öyle olmasa MHP tabanında infial yaratacağı kesin olan bir konu durduk yerde niye gündeme getirilsin? Evet değerli seyircilerim, MHP cenahında Danıştay ile alakalı okuma aynen böyledir. Bahçeli bu sohbet esnasında kurmaylarına Ayasofya imamının yine durduk yerde laikliğe savaş açmasını da manidar bulmuş ve bunun tesadüf olamayacağını söylemiştir. Hülasa an itibariyle Cumhur İttifakı çatırdıyor dersek mübalağa etmiş olmayız. Lakin izlenimim Milliyetçi Hareket Partisi'nin gaza gelmeyip ayrılık halinde sorumluluğu AKP'ye atmaya çalışacağıdır. Peki AKP gerçekten böyle bir şey yapar mı? Yani yeni bir Kürt açılımını başlatır mı diye sorarsanız bize göre iktidarını sürdürme adına emin olun her şeyi yapar. Zira AKP'nin fikri, inancı, ilkesi sadece ve sadece koltuğunu muhafazaya endekslidir. Çünkü oradan inerse kendileri için sürün üfleneceğini ve kıyametin kopacağını görmektedirler. Ancak açılım bağlamında mini bir parantez, Tayyip Erdoğan'ın yapacağı açılımın HDP ekseninde değil, kendi kontrolündeki dinci Kürtler ve HDP'den çekilecek bir grupladır. Bu itibarla Yargıtay'ın HDP'ye kapatma davası açmasını Bu eksende okumamız gerekiyor. Bugünkü videomu sonlandırmadan neydi o çocuğun adı? Tiyatrocu. Enver Aysever'e değineceğim. Bu arkadaş gazeteci filan değil. AKP ile beraber ortaya çıkan ve sol kanaat önderliğine yani Che Guevara'lığa soyunan bir ilginç figürdür. Ha toplumdaki itibarı emin olun yok seviyesindedir ki Halk TV bile programını hiç izlenmediği için kaldırmıştır. Keza YouTube'da 100 kişi tarafından bile izlenmemektedir. İşte böyle biri İzmir Belediyesi'nden Tunç Soyer'den sevgili medya ombudsmanımız Faruk Bildirici'nin dediği gibi avanta kapmıştır. Bakın bu yapılan Faruk Bildirici'nin tespitiyle söylüyorum. Fevkalade yanlıştır. AKP'nin yaptığının aynısını yapmaktır. Dolayısıyla sol kamuoyu ve Cumhuriyet Halk Partisi bu olan bizim aşiretten diyerek bu rezaleti sahiplenmemelidir, kapıya koymalıdır. Bizi izlemeye devam edin.